Bugün 3 boyutlu yazıcıyla silikon telefon kılıfı basıyoruz. Daha önce burada görmüş olduğunuz kılıfları basmıştım ama çok sert olduğu için telefonumu çizmişti, kullanamamıştım. Hemen yeni telefon için ölçülerimizi aldıktan sonra yazıcımıza doğru yola çıkıyoruz. Bu arada bunu silikon kılıf dememin sebebi aslında silikon değil, TPU bir filament, yani esnek filament olarak geçiyor ve çok kaliteli işler bize vereceğini sunuyor. Hemen denemek için baskılarımızın bitmesini bekledikten sonra hemen baskımız hazır oluyor. Tablomuzdan baskımızı alıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi inanılmaz esnek, sanki bir mağazadan satın almışsınız gibi. Evde bu gibi şeyler yapabiliyor olmanız gayet güzel. Hemen şöyle filamentimi de göstereyim merak edenler için. Ve hemen şimdi hazırsanız telefonun üzerine takıp görüyorsunuz. Bütün delikler birbirlerini karşılıyor ve gayet güzel bir şekilde oldu. Ben bu kılıfı kullanırım aslında. 3 boyutlu yazıcıya sahiplerine öneriyorum.
Pilli cihazların fazla olması sebebiyle ofisimizde çok fazla pil kullanıyoruz ve bu pilleri sakladığımız kutu gerçekten çok dağınık. Bu dağınıklığı toparlamak için 3 boyutlu baskılar almaya karar verdim. Aldım elime kumpası, sonra geri bıraktım. Onu Selman daha iyi yapıyor. Ben dedim ki zaten hazır çizilmişi vardır. Girdim Thingiverse sitesine. Zaten ilk sayfada hemen aradığım modeli buldum. Hazır modeli indirdim. Dilimleyicide dilimledim. 3 boyutlu yazıcıya attım ve baskı başladı. İlki 18650 piller için, ikincisi 3A kalem piller için, üçüncüsü 2A kalem piller için ve sonuncusu da 9 volt piller için. Ve baskılarımız bitti. Piller içine yerleştirdikten sonra raftaki yerlerine koyuyorum. Rengarenk pil sandıklarımız oldu.